Askerlik Şubesi Başkanlığı'ndan duyuru. Nizip Askerlik Şubesi askerliğine sıfır bir Ocak iki bin on beş tarihinden sonra karar aldıran er statüsündeki hükümlerin doksan altıya dört tertip olarak on dört Ekim üç Kasım iki bin on altı ve bir Aralık dokuz Aralık iki bin on altı tarihleri arasında ise iki grup halinde silah altına alınacağını duyurdu. Nizip Askerlik Şubesi Başkanı Personel Yüzbaşı Ökkeş Tuğra tarafından yapılan duyuruda sevke tabi tutulanların sınıf eğitim merkezlerini gösteren listeler Askerlik Şubesi ilan levhasına asılmış olup isteyenler öğrenebileceklerdir. Sevk evrakları on dört Ekim iki bin on altı tarihinden itibaren E-Devlet üzerinden ve Askerlik Şubesi Başkanlığı'ndan verilmeye başlanacak olup toplu sevkler ise otuz bir Ekim üç Kasım iki bin on altı tarihleri arasında yapılacaktır. Sevk evraklarını almak üzere başvuracak hükümlerin nüfus cüzdanlarını yanlarında bulundurmaları gerekmektedir. Askere alınacakların sevk evraklarını en geç üç Kasım iki bin on altı tarihine kadar almaları gerekmektedir. Sevk evraklarını almayanlar ile aldığı halde birliklerine katılmayanlar bakaya suçunu işlemiş olacaklarından beş bin üç yüz yirmi altı sayılı Kabahatler Kanunu'nda para ile cezalandırılabilecekleri için yükümlerin zamanında sevk evraklarını almaları ve birliklerine katılmaları menfaatleri icabıdır denildi.